Babatorik.
Herkese merhabalar. N B A'de playofflar öncesinde değerlendirmelerdeyiz ve Washington Wizards'ın da e, sezondaki şansını değerlendireceğiz. E, aslında Washington Wizards şu anda altıncı sıra ya, ya da yedinci sırayla Bobcats'la birlikte e, mücadele ediyor. Son maçlarında eğer kazanmayı başarırsa altıncı sıradan girecek e, playofflara. E, tabii böyle e, Washington'ın bence aslında daha ileride olması gerekiyordu. İyi bir kadrosu vardı. Özellikle John Wall gibi, Nene gibi çok üst düzey oyunculara sahiplerdi ama e, nedense Nene'nin e, özellikle sakatlanması ve e, bir türlü takıma katkıda bulunamaması Washington'ı e, bir anda playoff'lardaki yerini geriye doğru ile, e, öteledi. Tabii bu da e, Washington'ın böyle da, e, daha güçlü takımlara karşı mücadele etmek zorunda kaldığını gösteriyor. Eğer bu şekilde biterse de Toronto ile karşılaşacak. Toronto'ya sezon içinde e, oynadıkları dört maçtan üçünde de yenildiler. Ben e, onları geçebileceklerini de düşünmüyorum. Özellikle iki süper guardı Lowry ve DeMar DeRozan'la birlikte e, Toronto karşısında çok varlık gösteremeyeceklerdi. E, Washington için bence bu seriyi dört iki, e, eğer Toronto ile karşılaşırlarsa dört iki ya da dört bir ile kaybedecek gibi gözüküyorlar ama gerçekten e, bence daha ileriyi hak eden bir takımlardı. E, umarım gelecek sezon daha uygun bir kadroyla e, çok daha üst düzeylerde e, mücadele sergilerler. E, ve bu playoff mücadelesi de onlar için e, büyük bir tecrübe olacaktır.